Hazır. Yani tabii bizim şimdi açımızdan kötü oldu Hasan. Ne diyorsun?
Yanımızdaki 3-5 ateş etseydi vursaydı.
Abi yaptım yaptım. Her şeyi yaptım.
Nasıl düşmedi ya? Hayret bir şey.
Ki bendeki biliyorsun ikimizdeki kılıç hayvan gibi vuruyor. Bir ara uçtu gitti o.
Hı.
Ama onun da canı herhalde gıdım kalmış kanka.
Ya
Çünkü herif yere atladı öldü.
normal oradan atlayıp ölmesi ki. Çok yüksekten atlamış.
Tamam da bir anda öldü ya. Direkt öldü yani atlar atlamaz.
Tam yüksekten atladı işte.
Ama senin de hemen gibi yani o kadar kılıca nasıl ölmedi abi bu adam?
Normal. Öbürüne vurdum, uçtu gitti. Vurmadan önce 2-3 tane yedirdim ona o kılıçla.
Kılıçtı ben ne dedi? Aramıza aldık kestik onu.
O uçup kaçan giden var ya.
Hı hı. O sıra hakkında giderken çok ağır şeyler söyledi ben sana söyleyeyim.
Hmm.
Çok ağır şeyler söyledi.
Ne,
Hani söylemek istemiyorum ama senin hakkında dedi. Sana söyleyeyim.
ne dedi?
Canlı yayını görüyor musun?
Yok.
Canlı yayını göremediğin için.
Kapattım.
Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Ortalık çatışma yeri. Herkese silah var ya. Vurmayın, vurmayın. Ben de insanım.
Hmm.
Hasan herkesin çocuğu oldu ya. Bilmiyorum yapmak mantıklı mı? Sen ne diyorsun?
Yani ben çok, çok mantıklı gelmiyor ama yapmak da lazım.
<laughs> Herkes yapıyor. <laughs> Vardır mu deme Özkan.
<laughs>
<laughs> Yap gitsin ha. Ortamı sen de ayak uydur diyorsun ha.
Ya zaman ayrı bir değişik. Çocuk yapmak ne kadar mantıklı bilmiyorum.
Evet. Hasan sonunda ineceğiz kanka yol üzerimizde.
Sen ne düşünüyorsun?
Ha?
Sen ne düşünüyorsun?
Ya kanka ben 2-3 sene öncesine kadar daha çok istiyordum da. Ne bileyim kanka ya.
Şimdi düşünmüyor musun?
Ha?
Şimdi düşünmüyor musun?
Şimdi ya heves var da çok da büyük bir heves var dersem yalan olur ama gene de olsa fena olmaz küçük bir Junior Özkan. Ne diyorsun?
Hı hı. Olabilir.
Gelen var mı?
Ben direkt kılıca atlıyorum. Var galiba.
Tamam.
Sen mi? Senin sesin geliyor. Senden mi geliyor o kılıç sesi gibi bir şey?
Olabilir mi?
Yok galiba ya. Yine artık en
Yine. Gerçekten şu inme şey değil mi?
çektim kılıcı.
Çektim kılıcı. Hasan nasıl o şarkı?
Bilmiyorum. Var mı gelen giden gördün mü?
Yok ben temizim ya. Şurada kılıcı ben çekiyorum. Ya Allah. Bismillah. Çektim.
Ah!
Ah. <laughs> Ne oluyor Hasan?
Kılıcı çekmenin sesini verdi. Lan al şunu. Hayret lan, niye kimse atlamadı?
Kanka herkesin diğer değil burası. Bir sen bir ben.
<laughs> Oy, ne diyorsun?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Benim kanka rahat ol. İyi bıraktık burada. Pompayı bıraktık. Niye aldık? Bunu aldık. Bu ne işe yarıyor elimdeki acaba ya?
Ne işe yarıyor?
Atıyorum ya sağa sola. Ha burada sen de unuttun. Ay! Bir daha at. Oh! Bir daha.
Sen fullemişsin zaten.
Öyle pis bir oyun vardır lanet olsun.
Gel şu adamları da bırak.
Emin misin?
Hmm.
Başladık yine. Ne oldu lan?
Lan yardım etsene.
Ha geliyorum.
Adam düşürdü beni yerden ya. Büyüyü vur büyüyü.
Kanka ilk önce küçükleri bir bitireyim. Yaşıyor musun hala?
Öleceğim, yürü. Hadi hadi hadi. Koş yardıma gel koş.
<laughs> Ya bu adamları ölmeyi nasıl becerdin? <laughs>
Sen izle Yardım ettiğin için.
Ay, canman bırakmadı. Ya. Öldürdük, ne oldu şimdi onları? Öldürdük.
Can var.
Bir şey de vermedi yani. Verse can lazım, can. Kalkan gitti.
Al al can var al.
10 numara kalkan basmıştık.
Sömürmüş ne varsa adamlardan hala diyor ki bir şey vermedi.
Ay. Yani şey değmedi ya.
Belki ne bileyim ya.
Daha ben yokken kimseye sataşmıyorsun.
O
İyi, kalkanı gene fullledik.
can var alırsan burada.
Can alayım kanka, can lazım, nerede? Nereye saklamış lan can? Bu ne işe yarıyor Hasan? Elimdeki neredesin? Bak şimdi.
Nerede? <clears throat>
Sana doğru atayım şöyle bir.
Oy sniper.
Ciddi misin?
Hmm. Ha ne attın?
Neredesin? Bak şimdi.
Oğlum şey ya teleport oluyorsun işte. Bas şimdi ona. Sağa bas. Sağa bas.
Ne?
Tersten.
Ne oluyor?
Oraya ışınlanıyorsun işte.
He.
Işınlanma şeysi.
Kanka alan dışındayız bu sefer.
Öyle olsun. O dur şunu basayım ya.
Oh, bütün her şey aldık. Hep aynı yerden aynı şey yapıyoruz ha. <laughs>
Hmm. Oğlum yapalım başka bir şey de yapalım. Çatışma var. Koş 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 koş.
Ne oluyor Hasan?
Çatışma var. Koş.
<laughs>
Lan koş. Hazır fırsattan istifade yapıştıralım.
Diyorsun.
Oo gördüm gördüm gördüm.
İşaret at, işaret at.
Şurada bak.
Patladı o.
Ortalık fena karıştı.
Adamlara kalkan geldi ya. Oğlum sen mi kırdın onu?
Evet.
<laughs>
Hayır. Artık ölsem mi diyorum? Oba, yeri kaçtı şuraya.
Yattı.
Yattı. Bir tanesi de şurada Hasan. Uf uf.
Öldü, tamam. Uf! Silah bok gibi sıkıyor ya. Böyle çok güzel. Ben bunu kullanacağım. Uf!
<laughs>
Ne oldu lan burada? Oğlum dur biraz bırak da mermi al. Mermi kalmadı.
Ver ver. Ver ver, çok mutluyum. Çok mutluyum. Aldım hepsini. <laughs> Hasan burada bir adam var. Onu kullanabilir miyiz acaba?
Uf!
Satın alıyor. Yok almıyor. Mermiler falan neydi ya yanındaki taramalı efsane ya.
Oğlum satın alsana adamı.
Alınmıyor. Deneriz. Hırkız o. Adam istiyoruz. Daha fazla adam istiyoruz ya. Daha fazla adam istiyoruz. Adam istiyor.
Ortalığı yıktılar anasını satayım.
He?
Şuraya bak. Ortalık yıkıldı diyorum.
Kanka onlar onlarla çatışıyor. Biz yukarıda onlara musallat olduk. Bilmem bir şeyler yani. Anlatabiliyor muyum kardeş? Öyle böyle.
Burada şundan var.
<coughs> Geçelim karşıya. Ya hak.
Bunlar buradan gelmiş galiba.
Kanka nereden geldilerse?
Ha biri var, biri var, biri var. Üstümüzde mi? Üstümüzde, üstümüzde.
Nerede?
Yukarıda. Şerefsiz yedirdi ya. İndi aşağı.
Kılıcı çektim. Aşağı, tam aşağı mı indi?
Şurada. Yakın. Önümde. Oha oha oha.
Aa, düştü mü?
Düştüm önümde. Ağacın orada. Geldi geldi geldi. Vur hadi gözünü seveyim.
Hayır ya, hayır ya.
Oğlum ne saçma vuruyor bunlar silah. Ben bizim silah niye vurmuyor böyle?
Ya bizi çok fena lootladı ya.
Var ya dünya kadar loot var aldı bizden şu an zaten.
Sen nereye kayboldun ben onu anlamadım. Adam burada dedim.
Abi yukarıda deyince ben yukarı doğru bir baskın yapayım dedim. Arkadaş da geldi. Gel böyle. Üf, Tanrım ya. Neden olmuyor acaba Hasan? Ya tek sorumlusu ben değilim tabii de.
Ne yapalım?
Ne yapalım? Roket mi diyorsun?
Ne olabilir? Şu an olabilir.
Ne diyorsun? Çünkü hep aynı oyunlar oynayınca tabii.
Hı hı.
Normal olarak Hasan.
Ya bir de sabah sabah kendime de gelemedim. Onun da şey var, böyle bir aptallık var şimdi.
Kankacığım sıkıldıysan şey yapmayalım. Hiç zorlamayalım.
<laughs> Yok, sıkılma değil de öyle.
Normal kanka. Anca yarım saat anca kendine gelirsin. Çok normal.
Kendime gelemiyorum.
Evet fark ettim. İstersen roket atalım. Bu sana ağır geldi.
Aynen abi.
Yani bayağı ilk ölüyorsun.
<laughs> Kahraman.
Adamlarla şeyleri çatışırken ölüyorsun. Yani tuhaf bir istatistik oldu.
Yani yanımdaki, yanımdaki insanlar ateş etmiyor.
Çıkmana gerek yok. He? <laughs> Ya bırak ölümlerimi gördün.
<laughs>
<laughs> İyi o zaman hadi rakete gel.
Tamam.
Yayını durdur.